Herkese merhabalar, ben Kuzey. Bugün sizlerle Godzilla vs. Kong'u izlemek isteyenler için Godzilla vs. Kong'un evreninin kısa bir özetini geçeceğim. Bu özeti yapmak benim için oldukça zor oldu. Bu yüzden eğer videoyu beğenirseniz ve kanalıma göz atabilirseniz çok mutlu olurum. İyi seyirler. Bu evren perdeye ilk kez 2014'te Godzilla filmiyle çıktı. Filmde tarihin en başından beri hayatta olan ve amacı dünyanın dengesini korumak olan Godzilla ile insanlığın en büyük tehdidi olan Mutolar arasındaki savaşı ve onların ikisini de öldürmeye çalışan insanları konu alıyor.
You're lying.
It was not an earthquake. It wasn't a typhoon.
Because what's really happening is that you're hiding something out there. And it is going to send us back to the Stone Age.
God help us all.
Bundan sonra gördüğümüz karakterimiz ise 2017'de çıkan Kong Kafatası Adası'ndaki dev goril King Kong. Filmimiz 1970'te Vietnam Savaşı sonrasına geçiyor. Film, Titanlar üzerinde araştırma yapan Monarch adlı bir örgütün araştırma amaçlı bir grup asker ve bilim insanını yeni keşfedilen bir adaya göndermesiyle başlıyor. Bu araştırmacılar adaya gittiklerinde beklentilerinden çok farklı şeyler buluyorlar. Buldukları şey ise dev bir maymun ve onun gibi birçok yaratık.
In this dirty old part of the city where the sun refused to shine.
Is that a monkey?
Oh my God! He's been working so to get us the hell out of here!
Godzilla vs. Kong'dan önceki son filmimiz ise 2019'da çıkan Godzilla Canavarların Kralı. Film, Titanları kontrol etmeye yarayan bir aletin yanlış ellere düşmesi sonucu uzaylı bir Titanın uyandırılmasıyla başlıyor. Bu uzaylı Titan dünyada var olan tüm Titanları kontrol etme gücüne sahip, onu ise sadece Godzilla yenebilir. İnsanlar Godzilla ve Canavarlar Kraliçesi Monthra'nın büyük savaşı sonucunda uzaylıyı yenmesiyle sonlanan film, bundan sonrasında direkt olarak Godzilla vs. Kong'a bağlanmaktadır.
Organisms, the Earth unleashed a fever to fight this infection. Its original and rightful rulers, the Titans. For thousands of years, these creatures have remained in hiding around the world.
And unless all the Titans are found, our planet will perish, and so will we. They are the only guarantee that life will carry on.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Aklınızda herhangi bir sorun kaldıysa yorumlara yazabilirsiniz. Herkese iyi seyirler ve iyi eğlenceler. Görüşürüz.